Mutlu günler. Eğitimin Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Efendim ÖSYM açıkladı. Cuma günü YGS sonuçları açıklanacak ve sonuçlarınızı Cuma günü göreceksiniz. Ondan sonra LYS ile ilgili çalışmalarınız tabii bütün hızınıza devam edeceksiniz. Ancak bir açıklama daha var. Matematikte 20. soru çift yanıtlı olduğu için iptal edildi. Zaten bu soruyu hatırlarsanız 11 Nisan'da YGS soruların soru çözümlerinde biz ekranlardan ilk kez Türkiye'de bu sorunun yanlış olduğunu sizlere iletmiştik. Burada da başarıya doğrunun bir farkını yaşamıştınız. Evet, günün konukları diyorum çünkü iki ayrı konuğum var. Işık Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Sayın Salih BIÇAKÇI ve genç bir hanımefendi öğrenci, Uluslararası İlişkiler öğrencilerinden Sayın Dilay Tüzün. Her ikinize de hoş geldiniz diyorum efendim.
Hoş bulduk.
Efendim bugün sizlerle bir sohbet yapacağız ancak klasik bir şu nedir bu nedirden ziyade bir sosyal projenizden bahsetmek istiyoruz. Uzun süredir televizyonlarda olsun, medyada olsun, gazetelerde yer alıyor. Işık Üniversitesi'nin Batı'dan Doğu'ya Işıklıyız projesi haberleri var. Şimdi hocam bu haberler nedir? Yani bize bir geniş şekilde bir anlatır mısınız?
Işık Üniversitesi diğer öğrencilerden ve diğer üniversitelerden farklı olarak sosyal sorumluluğun çok önemli olduğuna inanıyor ve Türkiye'nin gerçeklerini bilen ve farkında olan öğrencilerin yetişmesi için gayret ediyoruz.
Evet.
Öğrencilerimiz Işık Üniversitesi'nin Van'ın Başkale ilçesinin Işıklı köyüne, Başkale'nin Işıklı ilçesine bu yardımı götürmek üzere bir kampanya düzenlediler.
Ha, Başkale.
Senenin başında başladıkları bu kampanya 9-11 Nisan tarihleri arasında gerçekleşti ve gayet başarıyla gerçekleştirdiler.
Evet.
Dilay bu projeyi gerçekleştiren arkadaşlarımızdan bir tanesi.
Evet.
Kendisi görüşlerini anlatırsa, detaylarını verirse daha iyi olacaktır sanırım.
Peki şimdi topu tak Dilay'a atıverdiniz. O zaman biz de hiç topu çekmeden Dilay Tüzün'e soralım. Şimdi siz bu projenin içerisine yer aldınız.
Evet.
Şunu A'dan Z'ye bize bir anlat bakalım.
Batıdan Doğuya Işıklıyız projesi biz öğrenci kulüpleri ve öğrenci konseyi aracılığıyla gerçekleştirmiş olduğumuz bir projedir. Bu dönemin, daha doğrusu bu yılın başından beri biz bu projeye hayat vermeye çalışıyoruz. Yaklaşık 5-6 aydır proje için çalışıyoruz.
Hı hı.
Projeye başlamamız açıkçası bir arkadaşımızın vasıtasıyla gerçekleştirmiştir. Bu köydeki hocadır kendisi. İletişime geçtiğimizde eksiklerimizi ilk başta öğrendik. Neler götürebileceğimizin listesini çıkardık ve daha sonra çalışmaya başladık.
Yaklaşık 20 kişiyiz biz bu projede ve bu projenin en önemli bence özelliği bir kerelik değil, uzun bir süre biz bunu devam ettirmek istiyoruz.
Evet.
Yani çok uzun vadeli düşünüyoruz bu proje için. Bütün okul olarak buna çok büyük çaba sarf ettik. Gittiğimizde çok güzel bir ortamla karşılaştık.
Hı hı.
Zaten bütün köy bizi bekliyordu.
Ha, ne kadar güzel.
13 öğrenciydi okulda ve 1'den 5'e kadar hepsi aynı sınıfta okuyordu. Götürdüğümüz tabii bütün onlar için malzemelere ayrı ayrı sevindiler.
Doğru.
Hepsini tek tek sunduk onlara. Ve bence hayatlarında çok önemli bir günü geçirdiler bizle beraber.
Hı hı.
Ve biz bu projede yer aldığımızdan dolayı çok onurlu ve gururluyuz.
Gururluyuz diyorsunuz. Öncelikle ben de senin nezdinde bütün Işık Üniversitesi'nin gençlerini kutlamak istiyorum. Böyle duyarlı bir hareketi gençlerin yapması gerekiyor. Çünkü ülkenin doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi yok.
Evet.
Hepimiz el ele verip en iyisini birbirimize paylaşmak zorundayız.
Evet.
Ki dediğine göre bu program ya da bu proje daha uzun vadeli gidecek bir proje.
Evet. Çok uzun.
Örnek olursunuz inşallah diğer başka üniversiteler de buna el atarlar. Böylece insanlarımıza yardımlaşma güzelliğini birlikte yaşamış oluruz. Efendim peki sizin eğitim felsefenizde sosyal sorumluluk projeleri nedir? Yani Işık'ta nerede durmaktadır?
Sait Bey, şimdi bu ilk defa yaptığımız bir proje ama zannedilmesin ki biz bir sefer Van'a gittik ve bunu bırakacağız.
Evet.
Bundan önce de Mardin'de liselere gitmiştik ve Baba Beni Okula Gönder kampanyası çerçevesinde kız öğrencilerimize destek vermiştik.
Öyle mi? Evet.
Ve sadece bununla da kalmıyoruz. Şile'de, Şile çevre köylerinde bir eğitim projemiz var.
Hı hı.
Şile köylüleriyle birlikte her hafta kampüsümüzde salı günü onların ürünlerini sattığımız bir ortak proje çalışmamız var.
Evet. Ha, onu duydum, evet.
Ve hocalarımızın, Meltem Türköz hocamızın yürüttüğü Şile'nin çevre köylerinde yürüttüğü bir eğitim projemiz var. Şimdi bunu niçin yapıyoruz? Genelde eğitim dünyasının en büyük problemlerinden bir tanesi derste anlatılan gerçeklerin, masa başında sınıfta konuşulan konuların sahayla örtüşmemesidir.
Ah, öyle hocam.
Bu problemi çok yaşıyoruz biz. Özellikle iş dünyası da bundan şikayetçi. Ben Uluslararası İlişkiler bölümünde çalışan bir hoca olarak masa başında oturup Türkiye'nin doğu ve batı sorunlarını çözmenin kolay olmadığını düşünüyorum.
Bravo.
Dolayısıyla öğrencilerimizi sahaya götürüp bizzat ne olduğunu görmelerini istiyorum.
Evet.
Gittiğimiz yer 2600 irtifalı bir rakımlı bir köydü.
Evet.
Ve biz gitmeden önce bir hafta boyunca elektrikleri yoktu köyün. Ve biz çocuklara projeksiyonla çizgi filmler göstermeyi hayal etmiştik. Ama ilk hamlemizde gördük ki elektriği olmayan bir köye gidiyoruz.
Evet. Hı hı.
Türkiye'nin, yani İstanbul'da yaşayan ve İstanbul'un bütün nimetlerinden faydalanan bir öğrenciler, genellikle batıda yaşamış öğrencilerimizi oraya götürdüğümüz zaman Türkiye'nin bütün limitlerini öğrenmiş oluyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu bilgi sayesinde verecekleri karar, yapacakları adımlar, Türkiye hakkında yapılacak ileride temsiliyet noktasında verecekleri kararlarda çok olumlu şeyler veriyorlar. Biz kampüs hayatını da bu sosyal sorumluluğun parçası olarak görüyoruz esasında.
Doğru.
Çünkü kampüs üniversitesi olarak ben bir anlamda farklı olduğumuzu da düşünüyorum ve bu sosyal sorumluluk ve kampüs üniversitesi bizim üniversiteler arasında diğer öğrencilere sunduğumuz bir niş gibi geliyor bana.
Doğru.
Sevgili hocam, yerden göğe kadar haklısınız. Niye? Ben Türkiye'nin her tarafında konferans veriyorum. Ben de hafta sonuna doğru Mardin'e gideceğim. Oradaki gençlerle bir arada olacağım. Yerinde gidip görmenizde yarar var. Yani ben bunu çok açık net söylüyorum. İstanbul'dan ahkam kesmenin bir anlamı yok. Her şeyi yerinde göreceksin. Her yerin sosyal yaşamı ve kültürü ayrı. Onları teneffüs ettikten sonra bazı sorunlara çare bulma şansına sahipsiniz. Efendim size gelelim. Sevgili Dilay, burada işte bir hocama bir size soru yönelteceğiz.
Hı hı.
Şimdi siz Işık Üniversitesi'ni tercih ettiniz. Işık Üniversitesi tercih etmekle bir vakıf üniversitesi seçtiniz.
Evet.
Hangi liseden mezunsunuz?
Erenköy Kız Lisesi'nden.
Erenköy Kız'dan mezunsunuz ki eğitimi falan çok iyi bir okuldur.
Hı hı. Evet, evet.
Hangi yıl mezun oldun?
2006.
2006'da mezun oldun. Şimdi Erenköy Kız'dan çıktık.
Hı hı.
Tercih dönemi geldi.
Evet.
Önüne tercihler açıldı. İşte Vakıf Üniversitesi, Devlet Üniversitesi. Bir, niye Vakıf Üniversitesi seçtin? Oradan girelim olaya.
Evet, sizin de bildiğiniz gibi 2006 yılı ÖSS epey karışıktı. Yeni bir sistem gelmişti ve biz bir kaosun içerisindeydik ve ne yapmamız gerektiğini hiç bilmiyorduk açıkçası.
Evet, evet. Tamam.
Vakıf Üniversitesi ille de Vakıf Üniversitesi diye istemiyordum. Ama İstanbul'da kesinlikle okumak istiyordum. İstanbul'da yaşadığım için İstanbul'da okumak istiyordum. Puanlarıma göre bir tercih dönemim başladı ve en zor dönem oydu kesinlikle.
Yapacaktın. Doğrudur.
Bence en önemli kısım üniversitelere gidip oradaki havayı solumaktı. Ve ben Işık Üniversitesi'ne gittiğimde çok ayrı bir hava gördüm. Özellikle kampüs üniversitesi olması beni çok etkilemişti.
Niye etkili? Kampüs Üniversitesi nedir artıları?
Nedir artıları? Bir kez her şey A'dan Z'ye her şey o kampüsün içerisinde.
Yani şehir oraya mı getirilmiş?
Aynen, şehir oradaydı.
Hı hı.
Yani biz belki tam şehrin içerisinde değiliz ama ayrı bir şehri yaşıyoruz.
Şehri yaşıyorsunuz. Hı hı.
Yurtlarını gördüm. Ben İstanbul'da yaşamama rağmen yurtlarda kalıyorum. Yurtları çok konforluydu benim için.
Hı hı.
Ve ayrıca tabii ki de Uluslararası İlişkiler bölümü istiyordum ve onun için akademisyenlere baktım.
Hı hı.
Bu araştırmalarım doğrultusunda Işık Üniversitesi kesinlikle.
Ya akademisyeni araştırdın. Kampüsün fiziki ortamına baktın.
Evet.
Bunun dışında başka nelerdir seni cezbeden? Yani şimdi öğrenci bir taraftan doğru tercih nasıl yapacaklar?
<chuckles>
Oraya ben bir mesaj vermeye çalışıyorum. Başka neye bakmak gerekir?
Hı hı. Ben gittiğimde üniversitede
Mesela uluslararası ilişkileri, yurt dışı ilişkileri nasıldır?
işte projeleri, konferansları, her şey çok önemli burada.
Sektörle ilişki, tabii onlar önemli. Hı hı.
Bir kez istediğiniz bölümü bence karar vermek lazım ve o doğrultuda bir araştırma yapmak lazım ve ben baktığımda bölüm olarak çok iyi bir akademik kadrosu vardı ve projeler, konferanslar da çok fazlaydı. Yani ben tercih ettikten sonra her şey karşılaşacağıma emindim.
Tabii 124 yıllıkta bir eğitim dünyasının tabanından gelen bir olay bu.
Evet. Ya zaten Işık Üniversitesini tercih etmemdeki en önemli etkenlerden birisi de evet, köklü geçmişinden dolayıdır.
Farklıdan biri o diyorsun. Peki sana çok açık net bir şey soracağım. Şimdi üniversite adayları bizi seyrediyor. Yani Sait abine çok doğru cevap vereceksin. Aradığını buldum üniversitede.
Buldum, kesinlikle buldum, evet.
Buldum. Peki teşekkür ederiz. Hemen size geliyoruz. Şimdi gençler lütfen buraya dikkat edin. Hanımefendi üniversitesini size anlattı. Şimdi ama diyorsunuz ki ekonomik durum var vesaire. Nasıl gireceğiz bu üniversiteye? Burs var mı hocam?
Evet var. Biz bunu tanıtımlarda da anlatırken, öğrencilerimize söylerken biz diğer üniversitelerden farklı bir anlamda biz hakikaten eğitim vakfıyız.
Hı hı. Evet.
Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu Şemsi Efendi Mektebi'nin kökünden gelen bir okul olarak burs bizim için çok önemli.
Evet. Evet.
Hele bu yıl burslarla insanların imkanlarını ve şartlarını eşitlemek için çok büyük çaba gösterdik.
Bravo.
Çok basit rakamlar vermek gerekirse benim kendi bölümümden bahsedeyim mesela.
Hı hı. Lütfen.
20 tane yarım burslu öğrenci alacağız.
Hı hı.
4 tane tam burslu ve 10 tane de paralı öğrenci alacağız.
Hı hı. Hı hı.
Yani sayılar o kadar fazla ki yarım bursluların, çünkü Türkiye'nin şartlarının farkındayız hakikaten ve insanlara eğitim fırsatları açmak istiyoruz.
Doğru. Hı hı.
Ama bizim burslarımız genellikle, yani şöyle bir korku var velilerde, ben bunu hep duyuyorum. Ya okula öğrencim girer ve sınıfta kalırsa? Biz öğrencilerimize genellikle bir yıllık bir uyarı dönemi veriyoruz.
Ya burs kaybeder miyiz filan şey var değil mi?
Ya evet, yani ama bizim notlama sistemimize 4 üzerinden 2, yani 100 üzerinden 60-65'e gelen bir geçme notunun sahip olmaları lazım.
Sorusu var. Tamam.
Bunu da başarılı bir öğrenci, derslerini düzenli çalışan bir öğrenci çok rahat alır ve yani hiçbirimizin, hiçbir eğitmenin olmayacağı gibi herhangi bir öğrenciyi bırakalım, bunu bir menfaate dönüştürelim görüntüsü olmuyor.
Yok canım öyle bir şey yok. Hayır, okulda zaten burslu burssuz öğrenci birbirinin farkında değil yani.
Evet, bizim okulda hakikaten bu çok uyumludur ve ayırmak mümkün değildir.
O kadar şey. Evet.
Biz, yani ben dahi girdiğim sınıflarda kimin burslu, kimin burssuz olduğunu bilmem.
Doğrusu o.
Yani Dilay için bile bildiğimi söyleyemem.
Hı hı. Hı hı. Sen burslu musun?
%50 bursluyum ben de.
Öyle mi? Bak şimdi biz de
Evet.
Yani şimdi öğrendim.
burada öğrendik, tamam peki. Yani burada burs olayı, benim bildiğim kadarıyla eskiden sizin %32 burslu olayınız vardı. Ama toplamda %42 hatta üstlerine çıkan bir rakam trendi var.
Evet.
Efendim gördüğünüz gibi birçok vakıf üniversitesi olduğu gibi Işık'ta da burs rakamlarında bayağı bir yükseklik var. Yani bunları tercih döneminde iyi değerlendirmenize bana göre yarar var. Hatta bunlar %100 burslu, %50 burslu, onur, sanat, spor, başarı bursları, temel bilimler, teşvik bursları gibi birçok detaylı burslar var. Hatta ilk üçe giren, ilk üçte de tercihini yapana galiba %25 bir burs var.
Sait Bey, belki ilave olarak şunu söylemeliyiz. Okula girdi çocuk. Hiç burssuz girdi. Ve çok başarılı bir öğrenci.
Evet.
Bölümünün birincisi oldu.
Hı hı.
%100 burs.
Hı hı.
Bölümünün ikincisi oldu, %75 burs. Bölümünün üçüncüsü oldu, %50 burs alıyor.
Evet.
Yani girdikten sonra başarısını temin eden 3 saatlik, 4 saatlik sınavlarda bir şekilde başarısız olan insanlara bile fırsatları önünden kapamamaya gayret ediyoruz.
Evet.
Onların önündeki fırsatları açık tutmaya gayret ediyoruz.
Peki efendim, şimdi bir haber turumuz var. Birlikte izleyelim, daha sonra sohbete devam ediyoruz.
Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta 2010-2011 eğitim öğretim yılında Türkiye'de devlet bursuyla öğrenim görmeye hak kazanacak öğrencileri seçmek için Türkiye Cumhuriyeti sınavı yapıldı.
Türkiye Cumhuriyeti, Türk Cumhuriyetleri ve akraba topluluklarına 1500 kontenjan tahsis etmiştir. Bu 1500 kontenjandan 125'i Türkmenistan'a verilmiştir. Büyük Öğrenci Projesi kapsamında Türkmenistan'dan bugüne kadar Türkiye'ye bursluluk statüsünde gidip mezun olan yaklaşık olarak 1600 öğrenci mezun olmuştur.
Türkmenistan'da bu yıl 2000'den fazla öğrenci 125 kontenjan için ter döktü.
Kardeşimi sınava getirdim şu anda, yani Türkiye'ye giriş sınavı var. Yani kendim de Türkiye'yi bitirdim. Türkiye Ankara'da Gazi Üniversitesi'ni bitirdim. Yani Türkiye'deki iyi eğitim şartından dolayı, yani eğitimin iyi olmasından dolayı bu sene kardeşimi de sınava getirerek orasını kazanmayı istiyoruz. Yani orada kazanırken de inşallah iyi bir bölüm kazanıp yani memleketimize ve vatanımıza bir hayırlı bir insan olmasını diliyoruz.
Efendim bu güzel sohbete hiç ara vermeden devam ediyorum. Sayın Bıçakçı'ya şunu yönelteceğim. Tabii ki İngilizce ile eğitim yapıyorsunuz. Tamam, bunu uluslararası bir dil bu. Bunu kabul ediyoruz. İngilizcenin dışında dil veriyor musunuz? Yani ikinci dil var mı? Üçüncü dil var mı?
Var.
Nedir?
Bu konuda İspanyolcadan başlayayım, Arapça, İbranice'ye kadar uzanan bir listemiz var.
Evet.
Belki diğer okulların sunmadığı bir şey bu. Biz çünkü şuna, ben özellikle kendim çok dile meraklı olan bir insan olarak öğrencilerime söylüyorum, artık İngilizce dil sayılmıyor. Lütfen İspanyolca öğrenin, Rusça öğrenin, Çince öğrenin, Japonca öğrenin, Arapça öğrenin, İbranice öğrenin diyorum.
Doğru, doğru. Doğru, doğru.
Çünkü sahanın gerekleri ve ihtiyaçları hızla değişiyor.
Evet.
Ve yani burada İngilizce'de belki altını çizerek bir şey söylemeliyiz. Biz öğrencilerimizle bütün derslerde tek kelime Türkçe konuşmadan ders yapıyoruz.
Lütfen.
Bu farklı.
Evet.
Yani sadece İngilizce söyleyip değil, içeri girdiğimizde de öğrencilerimizin çoğu 4. sınıfa geldiğinde, büyük gururla söylüyorum bunu, konuştuğumuzda bizim bölümlerimizde ne anlattığımızı anlayan, bize cevap verebilen, önemli konuları tartışabilen öğrenciler haline geliyor ki bu Türkiye'nin eğitim sektörünün en önemli problemlerinden birisidir.
Doğru. Tabii çok doğru. Zaten şimdi ben üniversite adaylarıyla konuşuyorum. Onlar da gerçek İngilizce eğitimin yapılıp yapılmadığını öğrenmek istiyorlar. İlk etapta gençler tabii genç hata yapabilir. Ama İngilizce olmasa işte yandan gitsek şu dersi geçsek diyorlar ama şimdi birçoğu mezunlarla konuştukları için İngilizcenin şart olduğunu görüyorlar ama ikinci lisanda şart artık geçerli.
Şart kesinlikle.
Peki sevgili Dilay, sen ikinci bir dil alıyor musun? Nedir?
İkinci bir dil alıyorum, İspanyolca alıyorum.
Ha, İspanyolca çok iyi dil ya.
Evet.
İngilizceden sonra en çok konuşulan dil.
<chuckles> Evet.
Nasıl, hemen öğrendin mi?
İkinci dönemim bu. İki kur alıyorum yani. Hemen öğrenemiyoruz tabii. Zor oluyor ama çok zevkli.
Zevkli değil mi? İspanyolcanın zevkli olduğunu söylerler.
Çok zevkli. Çok zevkli, evet.
Ama benim yani konuştuğum gençler var. İspanyolca kurs alıyorlar. İkinci kurdan sonra İspanya'ya gidip rahatlıkla dertlerini anlatabiliyorlarmış.
Evet. Evet.
Onların söylemesi. Ben Dil olayına pek şeyim yok. Efendim şuraya gelelim. Şimdi üniversitenizde, tabii üniversite adayları bunu çok soracak tabii. Senin de evet hayırına gireceğiz şimdi. Öğretim kadronuz nasıldır? Yani öğretim kadrosuna nasıl bakmalı gençler? Sait Bey orada mı diyecek yoksa öğretim kadrosu araştırırken bazı nitelikler var mı?
Ama benim kendi kriterim bölümüm açısından ve üniversitem açısından kriterim tam zamanlı hocaların çok fazla olması.
Tamam.
Çünkü öyle parlak isimler hoca olarak gösteriliyor ki, yani bu Sait Bey evet o üniversitede olabilir ama Sait Bey'i derslerin dışında görmek mümkün değildir.
Ya da Sait Bey bir ders veriyor o kadar yani.
Evet, yani bizim için mesela bu benim biraz da bulduğum bir kavramda açık kapı politikası diye bir politikamız var. Yani benim öğrencilerim bilirler ki gece 12'de bile MSN'le, Twitter'la bir şekilde bana ulaşabilirler ve dertlerini sorabilirler. Eğer oranın tam zamanlı hocasıysa sadece öğretim yapmıyorsunuz, eğitim de yapma şansına sahipsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Hocaların kalitesi çok önemli.
Hı hı.
Mesela bizim bölümümüzdeki hocaların hemen hepsi yurt dışı doktoralı. Bu şu demektir, yurt dışında beyin göçünü tersine çevirmiş bir üniversiteyiz esasında. Ve hocalar orada gördükleri hem terbiye, hem eğitim, hem oradaki bilimsel katkılarını Türkiye'ye taşıyorlar. Ve öğrencilerine farklı bir boyuttan konuyu açıklıyorlar. Sadece sosyal bilimlerde mesela sadece teorik değil ama pratik uygulamaların nasıl olduğuna farklı bir bakış açısı getiriyoruz.
Evet.
Bunun da önemli olduğuna inanıyorum ben Türkiye açısından.
Peki sevgili Dilay, dersten çıktın, akşam saatleri oldu, çalışıyorsun, yurttasın, işte kütüphanede çalışıyorsun.
Hı hı. Evet.
Muhteşem de bir kütüphane var. Ben ilk inşaatından bilirim oranın.
Evet.
Şile kampüsünü söylüyorum. Sıkıştın. Hoca ihtiyacın var.
Hı hı.
Hocayla diyalog kurabiliyor musun?
Kesinlikle. Salih Hoca'yı çok aramışımdır zaten.
Ne yapıyorsun? Mesela tamam. Ha ben şimdi sana soruyorum. Ne aradın hoca? Ne yapıyorsun yani?
<chuckles> Ödevle mesela ilgili bir problem oldu.
Tamam.
Mail yoluyla daha çok haberleşmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Acilse telefonla hiç çekinmeden arayabiliyorum ben.
Evet, sana cevap geliyor değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Yani hoca ile hoca öğretmen ilişkisi çok şeffaf ve çok rahatlıkla olabilen bir hadise.
Evet. Kesinlikle.
Zaten bu da günümüzde şart. Eskiden insanlar rektörleri ya da dekanları göremezlermiş. Şimdi iç içe yapıyorlar. Çünkü bu da niye? Gence ne kadar sevgi saygı verirsen o da sana o kadar
Aynen öyle.
Bir de problem Sait Bey sadece şey değil, yani eğitim öğretimden öte insanların problemleri de değişti artık.
sevgi saygı verecek. Hı hı.
Erkek öğrencilerimizin kız arkadaşlarıyla, aileleriyle, yani herkesin beklentileri çok hızlı değişen bir zamanda olduğumuz için buna danışacak bir abiye bazen ihtiyaçları oluyor.
Doğru. Doğru. Doğru.
Öğretim üyeleri zaman zaman bu görevi de ifa etmek zorunda kalıyorlar.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Doğrudur. Peki hocam şimdi bu üniversitenin ki sizin gruba da giriyor ama ben genelde konuşacağım ama uluslararası ilişkileri nasıldır? Örneğin şimdi siz Avrupa Üniversite Birliği'ne üyesiniz.
Evet.
Tabi burada bana Erasmus'u söylemeyin. Erasmus'u artık herkes yapıyor, biz de yapıyoruz diyorlar. Tamam, Erasmus'u kabul ettik. Ancak gençler buraya dikkat edin. Uluslararası ilişkileri olan üniversiteyi çok iyi araştırın. Çünkü artık meslek mobil istiyor. Oturduğunuz yerden değil mobil olacaksınız. Yurt dışına 6 ay ya da 2 sene, 1 sene muhakkak gidip bir kere o meslekle ilgili yurt dışındaki görüşlerinizi arttırmanız gerekiyor. Uluslararası ilişkileriniz.
Erasmus Erasmus'un üyeliğinin dışında biz aktif olarak fiilen kullanıyoruz. Hem öğrencilerimizi gönderiyoruz. Mesela çok basit, bugün yine derste İspanya'dan, İspanyolca ve İspanya'dan söz edelim. Bir öğrenci bizi özellikle burada ders aldı, gönderdik. Yarım dönem orada okudu ve ideali de oraya gidip mesela spor yönetmenliği üzerine, management üzerine master yapmak.
Aa, çok iyi.
Ve orada bunu geliştirdikten sonra önündeki master programlarını da ayarlıyor ve bitirir bitirmez İspanya'ya naklediyor. Ve sadece İspanya'dan değil, Estonya'dan Avrupa'nın değişik bölgelerine kadar, İtalya, Fransa'ya kadar bir sürü anlaşmamız var.
Yani uluslararası ilişkiniz mükemmel diyorsunuz.
Ve hocalarımızı gönderiyoruz. Oradan hocalar bize ders vermeye geliyor.
Geliyor, karşılıklı ilişkiye giriyorsunuz.
Evet, çok aktif bir şekilde kullanıyoruz.
Peki. Şimdi bir reklam arası, reklamlardan sonra sohbete devam. Evet Sayın BIÇAKÇI, neden Işık Üniversitesi?
Samimi olduğu için, köklü olduğu için, akademik başarısı yüksek olduğu için Işık Üniversitesi.
Efendim programın sonuna geldik. Bugün değerli iki tane konuğum vardı. Işık Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanı, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Salih BIÇAKÇI ve aynı bölümün öğrencisi Sayın Dilay Tüzün. Efendim çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Dostlar bir başka programda bir başka konukla tekrar bir arada olmak dileğiyle hepinize mutluluklar diliyorum.